Hiç kuşkusuz zaferler kazanmış, destansı kahramanlıklar yazmış, medeniyet inşa etmiş, onurunu, şerefini, istiklalini, hürriyetini yiğitçe muhafaza etmiş, yani izzetini, azizliğini gerçekten hak etmiş bir millete sahibiz. Böyle bir milletin evlatlarıyız. Ama aynı zamanda çok çileler çekmiş, çektiği çileler adeta yüzüne, yüreğine işlemiş bir milletiz. Böyle bir milletin mensuplarıyız. Lütfen şöyle geriye dönüp Anadolu'nun, Trakya'nın şehirleriyle, kasabalarıyla, köyleriyle yaşadığı o uzun tarihi, o uzun tarihi şöyle bir gözünüzün önüne lütfen getirin. Her neye ihtiyacı varsa hep millete gidildi. Bu çok önemli. Paraya ihtiyaç varsa millete gidildi. Eğer fedakarlık gerekiyorsa, cefa gerekiyorsa, bir yükün altına, bir bedelin altına girilmesi gerekiyorsa tek adres milletti, millete gidildi. Ama o aziz millet karar süreçlerinin hiçbirinde, hatırlayın, yer almadı. Milletin görüşüne başvurulmadı. Milletin hissiyatı dikkate alınmadı. Milletin itirazına kulak verilmedi. Cefayı çeken her zaman millet oldu ama sefayı bir avuç seçkin zümre sürdü. Öküzünü vereceksin dediler, hiç itiraz etmedi. Kara sabanın önüne kendisi geçti, tarlasını sürdü, öküzünü verdi. Buğdayından, tavuğundan, horozundan pay vereceksin denildi. Bağrına taş bastı, midesine taş bağladı, varını yoğunu verdi. Biricik evladını, yavrusunu, ana kuzusunu, yüreğinin parçasını askere gönderdi. Tabut içinde geri getirdiler. Yutkundu, olduğu yere çöktü, vatan sağ olsun deyip kaderine razı oldu.
Ama yol istedi, yol yapmadılar. Hastane istedi, hastane yapmadılar. Okul istedi, okul yapmadılar. Doktor istedi, hemşire istedi, öğretmen istedi, göndermediler, yetiştirmediler. Huzur istedi, emniyet istedi, istikrar istedi, bunu da vermediler. Hani o acıklı türküde diyor ya, Şabata'dan Ankara'ya ses gitmiyor. Bizim gitmeye kuvvetimiz hiç yetmiyor. Malımız yok, yolumuz yok. Ankara'ya ses verecek dilimiz yok. Bu ne biçim memlekettir oy diyor ya. İşte bu millet asırlarca adeta inim inim inledi. Ya bir anne düşünün. Yavrusunu dokuz ay karnında taşımış. Onu beslemiş, büyütmüş, yürütmüş. Yavrusunu canından bir can, canından bir parça olarak görmüş. Delikanlı olunca eline, saçına kınalar yakmış, dualarla, davulla, zurnayla askere uğurlamış. Yavrusu şehit olup tabut içinde geri geldiğinde düşmanı sevindirmeyeceğim diyerek bir damla gözyaşı dökmemiş, başını bir an yere eğmemiş. Vatan sağ olsun diyerek Anadolu kadınının ne mübarek, ne aziz, ne yüce bir varlık olduğunu bütün dünyaya göstermiş. Bu başka analarda olmaz. Bu ancak bizim analarımızda olur. Ama bir devlet dairesine gidince yüzüne bakılmamış. Başörtülüsün. Sen buraya giremezsin demişler. Başörtülüsün. Sen okuyamazsın demişler. Sen köylüsün demişler. Taşralısın demişler. Fakirsin demişler. Yetmemiş daha da ileri gitmişler. Sen makarnacısın. Sen aptalsın. Sen göbeğini kaşıyansın. Bidon kafalısın demişler. Bu ülke bunları gördü değerli kardeşlerim. Daha yakın zamanlara kadar bu ülke bunları yaşadı, hatırlayın. Ve onun kendi iradesini ortaya koyarak verdiği oyu bu zihniyetle değerlendirmişler. Her şeyi ama her şeyi milletten aldılar ama milletin görüşünü, fikrini, hissiyatını zerre kadar önemsemediler. Demokrasiye geçilmiş olması, sandığın ortaya konması, millete seçme hakkı verilmesi bile milletin kararının, milletin itirazının duyulmasına yetmedi.
Merhum Menderes gibi milletten, milli iradeden bahseden siyasetçiler geldi ama sonuçta kazanan dar ağacı oldu. Cellatlar oldu. Kazanan yine Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Yine sermaye, yine seçkinler oldu. Sandıktan hangi sonuç çıkarsa çıksın, bu ülkede medyanın dediği oldu, sermayenin dediği oldu, demokrasi dışı kurumların, çetelerin, mafyanın dediği oldu. Bakın burada açık açık ifade ediyorum. Cumhuriyet tarihimizde, hatta yüzlerce asırlık tarihimizde millet iradesi ilk kez bu ölçüde karar süreçlerine AK Parti döneminde yansımıştır. Kardeşlerim, tarihte ilk kez, tarihte ilk kez milli irade bu kadar güçlenmiş, millet bu kadar karar süreçlerine hakim duruma yükselmiştir. AK Parti'nin dik duruşu sayesinde millet tarihinde ilk kez bu ölçüde devletiyle buluşmuş, devletle kucaklaşmış, ilk kez bu ölçüde iradenin, sözün, mührün kendisinde olduğunu hissetmiştir. Dikkat edin arkadaşlar. Bu durum birileri için elbette yenilir, yutulur bir durum değildir. Asırlardır ötelenen, asırlardır itilen, insan yerine konulmayan, hali hatırı sorulmayan, fikrine, kararına, hissiyatına başvurulmayan millet ilk kez AK Parti döneminde tam anlamıyla iktidara gelmiştir. Bu durumu da birileri bir türlü işlerine sindirememiştir. Oysa geçmiş çok güzeldi. Şurada on bir yıl öncesine kadar hükümetleri sermaye kuruyor, sermaye yıkıyordu. on bir yıl öncesine kadar medya bu ülkede hükümetlerin bile üzerinde fonksiyon icra ediyordu. on bir yıl öncesine kadar millet kaybediyor, bir avuç mutlu zümre ise kazandıkça kazanıyordu. İşte biz bu çarkı bozduk. Bu kirli çarkın dişlilerini kırdık. Bu kara düzeni, bu adaletsiz, bu dengesiz, bu istikrarsız tezgahı biz alt üst ettik. Elbette bunu sindiremiyorlar.
Elbette bunu kabullenemiyor, hazmedemiyorlar. Sevgili kardeşlerim, aziz milletim, senin evladın eksi kırk derecede Cudi Dağı'nın eteklerinde terörle mücadele ederken kahramanca şehit olmuş. Sen zannediyor musun ki bunların umurundadır? Senin derdinle bunlar hiçbir zaman dertlenmediler. Senin meseleni mesele yapmadılar. Senin gözyaşını görmediler. Yüreğindeki yangını hiçbir zaman hissetmediler. Çok açık söylüyorum. Bunlar senin dirini değil, evet ölünü sevdiler.